Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın 11. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi ne yapalım?
Oo, bayağı var. Şimdi gene istersen madene inelim.
Madene mi inelim? Yani ya.
Ne yapalım?
Ben bugün madene. Oo, koyuna bak.
At bulalım o zaman. Ya Yusuf, madenden başka ne yapacağız ki?
Madenden başka biraz
Akşam olmasını.
avlanma yapalım.
Ne avlanması be?
Şöyle şöyle şöyle
İyi, sabaha kadar avlanma yapalım. Ne yapalım ya? Belki de Creeper vardır dışarıda. Creeper'lar ölmüyor. Spiderman de öldü.
Şöyle ölmüyor yani. Belki vardır. Ne yapacağız acaba, çok merak ediyorum. Allah, koyun falan var. Ne güzel. Ay, pik. Huhu.
Oha. Piklere bak.
Sen bana et ver. Sen bana et ver.
Şimdi
Oğlum o ne? He doğru ya, bizim maden.
Ne?
Oraya sorduk kastımız.
Hayır, o bizim maden değil.
Oğlum bizim maden o. Vardı ya. Hatta ben orayı şöyle...
Bizim maden?
Allah'ım bizim maden değil şurası şöyle. Hatta ben şöyle yapmıştım buraya şöyle.
Evet tamam.
Kasmıştım, altında lav var.
Bizim madenmiş.
Lav vardı o işte. Biraz daha bir şeyler.
Demir. Ne güzel parlıyor lan.
Maden ya. Ne?
Şey, kazma demirden ya.
Demir kasma parlıyor.
Taş kılıç.
Şimdi gidebiliriz. Dur abi.
Fidanlarımız da büyümeye devam ediyor.
Ben bir şuna ben harcayayım gene suyu.
Ne yapacaksın ki demirle? Kazma mı yapacaksın gene?
Evet.
Niye?
Çünkü hani
Altınları.
bilmem. Ben şöyle koyayım da belki bize lazım olur.
Sandığa koy o zaman çiğ etin falan.
Bunu ben pişireceğim mi? Pişirmiş. Tarlalar ne güzel.
Ezmeyin lan tarlaları. Tabela nasıl oluyor ki acaba? Biraz ağaç keselim bence.
Açmayacağım.
Balta yok mu hiç? Elinde.
Hayır ya.
Öyle daha uzun sürüyor ama Yusuf.
İstemiyorum. Sürmüyor ki. Kolay kazanıyor. Kastık ya lan, kastık ya. Vah vah.
Armorlarımıza bak lan.
Demir demir. Her şeyimiz demir. Hedefimiz bugünlük. Hedefimiz alan.
Bilmem ki. Yani ben maden yani. Bugün bence şey yapalım. Canavarlarla savaşalım.
Ondan sonra madende de bulmaya çalışalım.
Akşamlar. Evet. Lavlar gitmiş midir sence?
Gitti.
En son şey yapmıştık yani.
En son ben hani ne vardı ya, en son ben gider.
Evet, taş koymuştun. Ondan sonra gitmişti.
Şöyle bir yapayım.
Nasıl boşuna harcıyorsun meşaleleri.
Yapayım. Ama bir daha varsana. 16 tane daha var. Ondan sonra koyayım. Şimdi ne yapalım?
Bekle bir dakika.
Yanıma.
Bekle bir dakika, bekle. Evet, şimdi. Daha demin durdurduk arkadaşlar, bir özel nedenden dolayı özür dileriz.
Şimdi madene gidebiliriz.
Devam ediyoruz. Evet.
Madene gidelim.
Maden mi inelim?
Madene.
Bence madene bir Yusuf şey yapalım biz.
Giriş.
Hayır giriş değil de. Ne deniyor ona? Merdiven. Hah, merdiven.
Of. Ha dur. Dur bakalım.
O ne be?
Dur bir.
Kum mu alacağım?
Kum alayım.
Neden?
Allah'ım. Cam yapacağız ya kumlarla.
Kumlarla cam mı yapılıyor?
Evet salak. Allah ne oldu salak günler vallahi ya.
Hayır, unuttum ben. Demirden kova yapabilirdik.
Ama bitti demirlerimiz.
Olsun, madenimiz zaten bizim madenimiz yani, gene demir buluruz.
Yani.
Arkadaşlar durdurduğumuz için özür dileriz. Bizim balkonda bu elektrik direklerinde bir tane adam çıkmış, intihar mı edecekmiş ne bağırıp duruyor. Biz de ona baktık. Üf, salak. Bizim de her gelen salak buraya çıkıyor ya.
Kumları bir pişireyim.
Anlamadım ki ne dertleri var.
Kum böyle koydana, böyle koydana cam olsa ya. Bak.
Ben cam falan görmüyorum.
Ama su olunca dara dara daran dara dara daran cam.
<laughs> Yazık lan.
Huha.
Allah hiç kimseyi o duruma düşürmesin.
Allah Allah.
Amin desene ha.
Amin.
Ne yapıyorsunuz? Aha!
Can sağlığı.
Gitgide ilerliyoruz dostlar. Üf, Antalya o kadar sıcak ki kafam yandı ya.
Ne kadar ne demir buradan. Tamam.
Evet, devam ediyoruz. Lan 3. gün olmuş da haberimiz yok.
Evet. Üçüncü gün olmuş.
Maden de bulduk bir.
La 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 la. Madenimize iniyoruz. Meşale falan aldın mı yanına?
Aldım. 15 tane.
Tamam. Ha, polis de geldi. Aferin. Ya salak lan bu.
Bu ne lan, çim mi bunlar? Çim alayım bari çimleri. Hiçbir şey çıkmıyor ki. Burada bir şey var mı ki? Kömür alayım mı?
Yusuf çekelim mi?
Ne?
İntiharı.
Hayır.
Ya çekelim ya.
Hayır çek. Oo, maden buldum yine.
Yusuf ek bir tane bir şey yaparız. Hadi gerçekten
Ya hayır hayır hayır.
Yusuf insanlar merak etmiştir.
Çekmiyorum. Ya çekmiyorum ya. Oo, çok güzel bir yer değil mi burası?
Polis de topladı.
Manyak işte. Burası da topluyor.
Ya anlamadım. İnsanları niye meşgul ediyorsun? Ediyorsan kendini sessizce et. Tövbe tövbe biz böyle konuşuyoruz da. Allah kimsenin başına vermesin ya. Tövbe de Yusuf.
Tabii.
Tövbe tövbe tövbe.
Şimdi şöyle gitmiştik.
Tövbe tövbe tövbe. Allah'ım kimsenin başına.
Annem hangi yerden gidelim? Sorusu gidelim. Hayır, tam buradan gitmiştik de.
Güzel Allah'ım kimsenin başına vermesin.
Adam buradan da gitmişiz.
Yusuf bir bak bakayım oraya.
Demir.
Ha ha demir.
Bak görüyor musun? Demirleri bunlar hızlı kazanıyor demir.
Çok seviyorum sizi.
Ya ya.
Ne?
Kan bir tane.
Bir tane mi varmış?
Bir tane bulduk.
Bir tane de bir kazançtır sonuçta.
Bir tane bir yana kadardır. Demir mi? Evet demir.
İyi bak Yusuf etrafa.
2. Uhu.
Oo! İşte bu bebek.
Hasan demir. İyi. Ona da yaparız. Koko falan yaparız. Madene inmişiz. Allah. Eğelim. Eğelim şimdi ne yapalım buraya da.
Arkadaşlar bu bölüm bittikten sonra ben şu intiharı çekerim, koyarım YouTube'a. <laughs> Merak etmeyin, merak buyurmayın. Tövbe tövbe. Bir de YouTube'a çıkmış bizim videomuz. <laughs> Yusuf bir çekelim işte. Ha çekmeyelim neyse. Neyse bu kadar burada durduralım, çekelim bari onu. Neyse neyse.
Allah! Akşam olmuş.
Olsun. Neyse arkadaşlar bu kadar intihar videosunu çekelim biz koyalım.
Creeper.
Görüşürüz.